Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rekabetçideyiz. Haritamız Safranbolu. Şimdi oyuncuların gelmesini bekliyoruz. Gelsinler. Bir kişi kaldı. Heh. Şimdi oyunumuza hızlıca başlayalım. İlk el bir Kar 98'de şu midi kesmek istiyorum. Bir bakalım. Mid gösteren var mı? 1
B1 saydım.
2
B2 bir yaralı.
2 B var. Buradan longa bir girelim. Sis gelmiş buraya. Biri Kar 98 ile kesiyor piti. Abi o nasıl bomba? Abi sen o nasıl bir çıkış ya? İlk eli verdik gibi. 4'e 1 şu an. Pitte olduğunu biliyorlar.
Nasıl ıska o ya?
İlk eli verdik.
Tamam.
Şöyle bir taarruza geçelim. Karşı takım da klan gibi. Abi biri rushladı şuradan. Bunu bir alalım.
Açık.
Bunu bir alalım.
Mid var solunda. Sağ, öbürü sağında.
Bombayı yedi. Bunu da alalım.
Kısa çıktı. 40.
Biraz oyalayacağım.
Uf.
1-1 oldu. Çok güzel bir kill aldık. 4 kişi aldık. Bomba atalım şuraya. Var mı yiyen? Yok gibi. Yine rushlayan var. Karanlığa geçmiş olabilir mi? Yok, geçmemiş. Bir tane daha vardı midde.
Info.
Güzel. Çok iyi. Buradan bir bombayı kuralım.
A boş.
Güzel, her yerde adamımız var. Adam da B kapıda mı? Abi onu desen çıkartsak çok güzel olur ya.
Bombayı bir boş harcamayayım ben. Şuradan rushlayan oluyor. Bir bakalım ona. Bu el rushlamadı gibi. Short'tan birini indirdi bizim adam. Bombaya öldü. Bomba daha geldi. Buraya girmemiz zor artık. B'ye yardıma gideceğim bizim adama.
40 40 40 40 40 40 40.
Güzel. 3-1 oldu.
Uzun bombaladım.
Uzun yakında biri yok şu an.
Gitme mid.
Şuraya bombayı kuralım.
Geliyorum.
Abi yapma ya. Canımız azdı. Direkt bombaya öldük ya. Çok iyi. Ah be.
Yapma ya anasını s**. B1. B2. A zorla.
Short'tan 4 kişi giriyoruz şu an. Bir abi durma. Çok güzel.
A boş.
Bombayı kuralım biz şuraya.
Kısa başı çıktı.
Diğeri de buradan gelecek.
Helal.
Güzel. 4-2 oldu. Bizim takım çok fena oynuyor. Efsane bir maç oluyor şu an. Nerede adam? Abi adam kayboldu. Öldürmüşler. Buraya kuruyorum bombayı. Şöyle bombamızı kuralım.
40 geldi.
Gelsin kırık. Canı yok. Kapı da geldi. Kapıyı... Ah! Herkes asist yaptık böyle ya. Güzel. Son bir helal be.
Helal be.
Gerçek.
40. Double door pardon. Tek yemedi o.
Ah be, bekliyormuş orada ya.
Yanlış gidiyor ama.
Olsun. 5-3 oldu.
Gidiyor. Taarruz. Hemen tepene çıkacak.
70. B boş. Kapıyı tutuyoruz. Tamam.
Tek başınasın.
Sağında.
Tam kafadan.
Nice.
Gladio kazandı.
6-3 oldu. Short'a gidelim şuradan. Hızlıca. Short yakın oynayacağım. Şu alta pusacağım. Bekleyeceğim şurada. Abi o bombayı ağzıma yememeliydim ya. Çok ses verdim orada. Hiç beklemiyordum orada olduklarını. Yapma be. 6-4 oldu. Biz B'ye gidelim. Bunlar yine B'ye girebilir.
Bomba bölgelerini koru.
Infoyu verin abi. Yazın altta. Siz abi.
Şurayı bir sisleyelim. B oynayacaklar.
Kısa vardı ya. Kısa var.
K2.
Son bir A'ya yardıma gidelim.
Kısa var ya.
Abi. Hadi sonuncuyu da al. 7-4 olsun şu oyun ya.
Nerede infosu var mı?
Duruyor şu an.
Bomba kuruldu.
Helal be.
Ya şu bombayı bilmem ne sesi geliyor. Onu ayar oluyorum. Onu nasıl kapatabiliyoruz? Ses kasamıyoruz.
7-4 oldu.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Şöyle yine B'ye gideceğim.
Bomba bölgelerini koru.
B'yi bir sisleyelim. Kötü sis attık.
Kısa geldi.
Abi <laughs> yapma.
Kanka site'da oturma ya. Kısa yakın tutmamız lazım.
Bomba kuruldu.
B'yi tutamadık.
Geliyor.
7-5 oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Kötü bir sis. Çok kötü bir sis.
Uzun.
Mahvetti bizi o sis be kardeşim.
Hepsi uzun. 3 uzun. 3 uzun var. 3 uzun var.
Uzunsa A'ya dönelim yardıma. Short var.
Merdiven şey çıktı. Balkon çıktı balkon. Göstermesin ha. O. Tünel girdi. B döndüler.
Bir kişi kaldı.
Çok iyi. Biri nerede o? Ah, saydın içindeymiş.
Gladio kazandı.
8-5 oldu. Güzel.
Bomba bölgelerini
Oyun çok güzel ilerliyor ya. Takımlar neredeyse başa baş. Abi o nasıl bir şey ya? Böyle bir vurulma yok ya. Gerçekten.
Kanka yazı yazın ya. Kısa girdi.
Gladio kazandı. Bomba bölgelerini koru.
Ben olsuna yakınım.
Şuradan short'a döneceğim ben hemen. 4 kişi A oynamayalım.
Kısaya bak abi, uzun bende.
B oynayacaklar bu oyun. Karşı takım 4 kişi kaldı. El bitiririz herhalde. Bir B'ye girelim.
İkisi de böyle.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bunu da aldık mı çok güzel bir şekilde oyunumuzu bitirdik. Evet, dediğim gibi çok çekişmeli, çok güzel bir maçtı. 10'a 5 bitti. Güzel bir oyundu. Bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.